Sen kimsin lan? Büyüdün oğlum artık. Ve ben her konuyu saçma sapan bağlantılar yaparak sapkınlığa çevirecek olan ergenliğinim. Bugün ne çekeceğiz? Mortal Kombat bayılırım. Kimi alıyoruz? Japon Dilberi Kitana'yı mı alsak? Sizin sınıftaki hoşlaştığın kız Melis'e benzemiyor mu ya? Ne yapıyorsun? İngilizce ödevi yapıyorum. Dur kafamı karıştırma. Ne o? Geçmiş zaman. Ah, the boss punished to Navy secretary. Neyse coğrafya çalış. Avustralya'da bir erkeğe 5 kadın düşmüş. Kim o? Ve her genç erkeğin hayali. Olgun kadın. Oğlum saçmalama sus, kaç yaşında kadın ya?
Evladım tavuk göğsü yaptım, size de getireyim dedim.
Oğlum sen günde kaç kez duşa giriyorsun? Hamam mı işletiyoruz lan? Hamam diyor. Roma İmparatorluğu. Spartaküs sahneler. Hadi geç. Sıradaki senaryomuz çakma Balenciaga ayakkabı satıcıları kızı kaçırmış. Önce kızı kurtarıyorsun fakat tam öpüşecekken kız senin eşofman paçalarının yeterince dar olmadığını görüp seni terk ediyor ve sen çakma ayakkabıcıyla tam öpüşecekken kahroluyorsun. Muazzamsın, muazzam. Sıradaki senaryo şöyle: mapushaneye yeni düşmüşsün ve eski mahkumlar seni sıkıştırıyor fakat koğuş ağası onların elinden seni kurtarıp boş bir hücrede baş başa akşam yemeği teklif ediyor. Kabul edip hücreye gidiyorsunuz fakat hücrenin tavanında koğuş ağasının metresi olan gardiyan kendini asmış. Aman tanrım diyorsun, ben nasıl yuva yıkan bir mahkum oldum derken koğuş ağası bu sırada sana hayatım yanlış anladın açıklayabilirim falan diyor. Oyna bakalım. Tamamdır. Artık sana karşı bir şey hissetmiyorum. O yüzden bitirelim. İnanmıyorum sana. Bu kadar basit mi her şey senin için ya? Bu kapıdan çıkarsam bir daha yüzümü göremezsin. Tamam. Bu mu yani? Kapıdan çıktım ve bitti yani.
İstemiyorum, ne yapayım yani?
Şimdi bu kapıdan da çıkarsan benim için ölmüş sayılırsın. Tamam. Kendine iyi bak. O kapıdan çıktım ve bitti ya. Sen nasıl bu kadar duygusuz olabiliyorsun ya?
Ben istemiyorum, ne istemiyorum?
Benim de bir gururum var, tamam mı? O kontak çalışırsa bir daha asla yani Olmaz.
Tamam, bak.
Ha, araba çalıştı ve bitti. Bu mu ya? Bu kadar bitirdin ayrıldın ya. Bu mu yani? Bak bu 266 yıldır ispatlanamamış Goldberg teoremi. Bu teoriyi ispatla artık ben de istenmediğim yerde duracak kadar yüzsüz değilim yani. Biter. Al ispatla. Nasıl ya? İspatladım ve bitti ya. Bu kadar basit mi senin için her şey ya? Nobel aldım ve bitirelim. Bu mu yani? Efendim Emre?
Ha 3 gibi görüşebiliriz. Ha. Bir dakika, kim Emre, ne oluyor? Ne zamandır ben de görüşmek isteyen biri, yani ayrıldığımıza göre görüşebilirim artık. Nasıl ya? Ben bitirelim dedim diye bitirdin yani hemen. Bu kadar basit. En son baktığında sen anan olacaksın ya. Başkası değil. Anan, çok pardon. Efendim Nazlı?
Ne haber kankacığım?
Ha, oturuyoruz bir arkadaşımla.
Kimle?
Aykut'la, ha.
O kim?
Nazlı'cığım ben sonra arayayım mı seni?
Nerede oturuyorsunuz?
Tamam sonra ararım, hadi görüşürüz.
Ne zaman?
Kusura bakma, ne diyordun? Şey diyorum ya, her baktığında herkes anan aslında ama herkes anasından anan kuzusu gibi ananas. Efendim Nazlı?
Hangi Aykut?
Nazlı'cığım şimdi müsait değilim de sonra konuşalım, olur mu? Ya anlatabilirim, sen ananla ananas gibisin ya aslında, yani temelde o. Kapatayım da. <laughs> Yani demem o ki anan ananasla anan gibi yani aslında senin ilişkin. Efendim? Sana. Beni mi? Efendim?
Biz tanıyoruz mu?
Nazlıcığım akşam anlatacağım. Lan sabret.
İnsan mı?
Kusura bakma. Kesinlikle aşırı gereksiz bir şey ya. Efendim? Soldaki hangi kadın? Ha, sakallı olan. Anasının anıymış yani, sonunda anası. Zor bir dönemdi ama atlattık yani. Hayatım ben bir lavaboya gideyim, tamam. Bir tane küçücük. Nasıl bahsettiğim kadar iyi bir çocuk değil mi? Bak daha bir hafta olmuş sevgili olalı ama sen çok çabuk güveniyorsun yine. Gör bak bir şey çıkacak bu çocuktan. Alakası yok. Ben bir şey söyleyeyim. Doğru kişiyi buldum bu sefer. Bak söylemiştin dersin bana sonra kesin çıkacak. Instagram'dan fake bir kız hesabı açtım. Seninkine mesaj attım bak. Ne oldu, cevap verdin mi? Yok daha vermedi ama bak şimdi kesin verecek. Bir süre hiç gerek yok. Bu sefer o çocuğu buldum yani. O çocuk bu çocuk ya. Of çok sıcak. Burcu yemek hazırlayacağım. Sana da koyayım mı? Aa, koyan koymuş. Ne oluyor burada? Öyle o kadar şaşılacak bir şey değil ya. Bu binlerce yıldır yapılan bir şey zaten. Sen de biliyorsun. Ya sen ne saçmalıyorsun? Ne oluyor? Ne anlama geliyor bu? Ne demek yani? Gördün mü bak haklıyım işte. Bak dedim sana insanlara çok hızlı güveniyorsun. Al işte. Ya buna gerek var mıydı? Allah belanızı versin. Bak. Nasıl ya? Ben sana sevdiğin adamın gerçek yüzünü gösteriyorum. Sen bana bela mı okuyorsun? Yazıklar olsun. Ben çok mu hevesliyim sanki sevişmeye? Dinlendin mi? Dinlendim ben. Hadi 3. Geleceğim mi? <laughs> Bak daha ayrılalı 2 yıl olmuş, gitmiş sevgili yapmış Zehra. Değil mi? Menopoza falan girmeyi bekleseymiş. Demek kanka yapamaz yani, olur mu öyle? Nasıl ya, sen hala seviyor musun bu kızı? Yo sevmiyorum da yapamaz yani, olur mu öyle şey? Sana ne oğlum o zaman, rahat bıraksana. Kanka bak kim geldi. Merhaba Aykut, ne haber? Aa Zehra hoş geldin. Ya barıştık. Ya hayatım ben çantamı falan koydum. Tamam bir tanem getiriyorum. Kanka ben ayrılacağım, yapamıyorum ya çok Oğlum niye barıştın o zaman, salak mısın sen? Hayret bir şey, yine sevgili yapmış hem de yeni. Yine yeni yeniden. Bak, o kadar şerefsizliğine rağmen hayatına devam ediyor kız, rahat bırak yani. Kanka olmaz yani böyle sevgili yapar. Kanka bir yardım et be, gel gel çabuk. Ne o sırtındaki senin? Lan niye kaçırdın kızı manyak? Kanka sevgili yapıp duruyor, bunu saklamamız lazım. Oğlum hem kızı sevmiyorsun hem benim olsun diyorsun. Hasta mısın sen? Sevmediğin oyuncağa başkası dokununca kıymete biniyor. Çocuk musun sen? Büyü lan biraz. Bana ne abi, yapmayacak ya. Hayır. Saçmalama, götür şu kızı, manyak mısın? Başımıza Yardım etmeyeceksen boz.
Hayır ya, saklayacağım.
Boz o zaman. Oğlum sen şu kızı götür, delirmişsin. Televizyonu da ikiye böleceğim ortadan şimdi kalemle. Sağ taraf seni, solu izlemeyeceğim. Kaç yıldır görüşüyoruz yani. Artık ciddi bir yola mı girsek? Ne bileyim arkadaşlarına falan tanıştırsan beni.
Ya ben seni seviyorum, sana aşık oldum. Ama yani ilk zamanlar takılıyor gibi olduğumuz için yani yaşadığımız her şeyi ben arkadaşlara anlattım. O yüzden de yani Ya her şey dediysem öyle üstü körü anlattım.
Ne anlatmış olabilirsin?
Ama yine de içime sinmiyor yani.
O zaman anlattığın arkadaşlarına tanıştırma.
De yani.
Yazıyor, yazıyor. Komşularımın deprem sanıp dışarıya çıktıkları gecenin ayrıntıları yazıyor.
Kimi düdükledin lan? Peki bilen Salih.
Abi sayfa 2'de bütün ayrıntılar var.
İnşallah karım değildir ya.
Yazıyor.
Peki o zaman gidelim buralardan. Kimsenin bizi tanımadığı bir yere. Yeni bir başlangıç. Passport please. Okay. Is that you? Porn star!
O arkadaki de benim, nasıl?
Ya internete koymuşum, bari yüzümüzü mozaikleseydin.
Öyle izlenmiyor ki.
Çok kötü çıkmışım ondan dedim. Ya Aykut bak, senden ayrıldım diye niye herkese yaşadığımız her şeyi anlatıyorsun? Niye benim adımı kötüye çıkartmaya çalışıyorsun? Ben kimseye bir şey anlatmadım. Beyler Hazal'la yaşadığımız her şeyi bunlara yazdım. Sen kuzeye, sen batıya, sen de doğaya git. Anlatın. Köy köy, kasaba kasaba, gencinden yaşlısına herkese anlatın. Ne boklar yediğimizi anlatın. Ya yalan söyleme, herkese anlatın. Ben sadece bana geri dönmeni istiyorum. Hepsi bu yani. Merhaba ya, kitabınızı okudum. Benim için imzalar mısınız? Ah tabii hemen. Ya günümüz kaltakizmini o kadar güzel işlemişsiniz ki. Aa, kitapta bahsedilen şerefsiz karı. Değil mi? Fotoğraf çekebilir miyiz? Ne olur? Kitap yazmışsınız. Şerefsiz, hala bana dön diyorsun. Ne diyorsun saçma? Yani ben sadece bana geri dönmeni istiyorum. Hepsi bu. Efendim yayına son 3 saniye. Değerli yurttaşlar, eski kız arkadaşım Hazal tam 7 kez kürtaj yaptırdı. Lan ne zaman oldu öyle bir şey? Uydurma saçma sapan. Dönmüyor mu bana? Ne dönmesi lan? Dönülür mü bu saatten sonra? Seviye mi bıraktın? Kürtaja para yetiştiremeyince sonuncuyu ben kendim kokteyl pipetiyle yaptım.